Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün S M iki bin beşte en son Aston Villa kariyerimizde Crystal Palace maçında kalmıştık ve oradan devam edeceğiz. Evet, devama tıklıyorum ben. Evet, bir kez daha devam edelim. Hemen Crystal Palace maçına geçelim arkadaşlar. Telmen istiyorlar. Abicim onu almak isteyen benden alamaz. Kimse onu benden alamaz. Watkins. Bunun heykeli var oğlum bende. Hayır. Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videoyu kardeşim çekti. Bu videoyu ben çekiyorum. İşlerimiz olduğumuz için, yani bizim de bir işlerimiz var. Atletik Kulüp istiyor. Abi sen boşa alırsın. Devam. Evet, Crystal Palace maçına geçtik arkadaşlar. Böyle oynayacağız. Evet. Başlattık arkadaşlar. Bakalım yenileceğiz mi yoksa devam mı? beş şut çektiler şu an. beşe üç gidiyorlar. altı şutta üç, yedi şutta üç. Oo, çok kötüyüz. Forvetlerimiz Watkins oyunda, Rodgers oyuna sokuyorum arkadaşlar. İnşallah kazanırız. İki şuttan birisi kaleye bulmuş bizim. Ve evet. Penaltılarla yeniliyoruz. Evet, penaltılarla yenildik arkadaşlar. Crystal Palace'a yeniliyoruz. Galiba kupa yarı finalde, bilmiyorum. Evet, FIFA kulüpler arasıymış. FIFA kulüplerde yenildik. Yapacak çaremiz yok. Kupayı elveda diyoruz. İlk kupamızı. Burada biz var mıyız mı? Yokuz arkadaşlar. Bakın Crystal Palace kimle oynayacak? Tamam diyelim. Arkadaşlar sıralamamız böyle. kırk bir puanla şu an altıncı sıradayız. Bu maçı kazanmamız gerekiyor. Ee, yerel kupada burada bir şey diyelim. Kıta kupalarında şu an çok iyi gidiyoruz. Feyenoord'u yendik. Ee, ondan sonra Liverpool'u yendik. Ondan sonra Benfica'yı yendik arkadaşlar. Sonra Leipzig'le beraber kalmışız. Ondan sonra P S V ile yine bir beraberlik. Paris Saint-Germain'i yendik ve sıradaki Sparta Prag ve Atletik, Atletik Madrid oynayacağız. Juventus diyor Kamara'yı. Abicim alamaz.
Devam ve kimle oynuyoruz arkadaşlar? Brighton oynayacağız. Kupa yine, yine kupa, yine kupa. Yenelim beyler hadi. Kupa böyle şey olması lazım. Yenmemiz lazım. Brighton'u yeneceğiz hadi. Şu an iyi gidiyoruz. Evet. Rodgers'ı yine oyuna sokuyorum ben. Asensio'yu da oyuna sokuyorum. İki güzel oyuncu soktum. Hadi abi. Uzatmalara gitti. Uzatmalara gitmedi ya. Evet, beraberlikle bitti. Villa Park'ta beraberlikle bitti arkadaşlar. Evet, beş bir Tottenham almış bu arada. Galiba Tottenham'la eşleşeceğiz. Rövanşlı bir maç olmalı. Evet, Şampiyonlar Ligi. Evet, rövanşlı bir maç arkadaşlar. Aynen, rövanşlı bir maç. Bu arada ben on milyonum var ama Diaz'a bir dahaki maç oynayabilir miyim mi? Sormuş. Sparta Prag. Sparta Prag bu arada Almanya'ya bakalım. Marcos Ter Stegen her zaman gibi. Arkadaşlar kimlerle eşleşmişiz? Ee, iki bin yirmi altıda oynayacağız. Arkadaşlar Özbekistan, Hollanda ve Nijerya ile eşleşmişiz. Evet bakın. Nijerya, Belçika ve ne hangi takım olduğunu anlamadım ben. Ondan sonra yapılan gidiyor. Sparta Prag. Hadi. Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Sparta Prag şu an iyi gidiyor. Yenmemiz lazım arkadaşlar. Yenilmemiz değil. Yenmeye oynamalıyız. Evet. Yine Rodgers'ı sokacağım. Semih oynamış. Ya da hiç kimse sokmuyorum arkadaşlar. Tamam. Ve evet. Beraberlik. Sparta Prag. Beraberliğini aldık. Kötü bir gidişat yine bizim için. Aynen. Bakalım Galatasaray'ımız ne yapmış? Galatasaray Manchester City yenmiş arkadaşlar. Yani tarihi bir oyun ama Paris Saint-Germain Fenerbahçe'yi yeniyor.
Şuradan kıta kupaları diyorum arkadaşlar. Lig aşamasında şu an on beş puanla beşinci sıradayız. Yani kaybetmememiz gereken bir maç. Kazanırsak on sekiz puan alacağız ve Bayern'in önüne geçeceğiz. Çok iyi bir avantaj oldu bizim. Atletico Madrid ise on beşinci sırada. Fener'imiz zaten ligden düşmüş. Kazansa belki çıkar, belki çıkmayabilir. Manchester United. Onana sakat mı? Ben sakat olduğunu görmedim ya. <clears throat> Oynatalım bakalım. Watkins. Üçüncü dakika. Semih Rashford. dört sıfır Watkins. Arkadaşlar çıldırdı. Aston Villa. Çıldırdı. beş sıfır hat-trick Watkins. Hat-trick. beş sıfır United'e dedik. Bu arada arkadaşlar biraz kapıyı açmam gerekiyor. Üşüdüm. Yani Watkins hat-trick yaptı. Onu tebrik ediyorum. Şuraya geçelim. Ah. Altı kare. Şöyle bakalım arkadaşlar. Ligler gol krallığında Watkins yok. Aynen Watkins yok. Asistlerimizde hiçbir oyuncumuz yine yok. Bakayım bir daha. Ha var. Watkins on iki gol atmış. Haaland yirmi gol atmış. No, no, no. Satmıyorum abi. Brighton rövanş maçımız sıfır sıfırın kaldığı maçın devamını getiriyoruz. Ferdi'li Brighton. Bakalım yenmemiz lazım. Dave var. Van Dijk. bir bir Pedro. sıfır sıfır maçı bir bir. Elendik mi? Yendik. Brighton'ı eliyoruz arkadaşlar ve finale kalıyoruz. Penaltılarla yeniyoruz. Tebrik ediyorum takımımı. Bakalım penaltıları atanları gösteriyor muymuş? Yok, penaltıları göstermiyor.
sekiz bir. Aa, üç sıfır yenmişler, sekiz bir bitmişler. Maç sekiz bir bitmiş arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi finali. Kazanırsak çok güzel, kaybedersek çok kötü bir istatistiklerdeyiz. Fenerbahçe Monaco ile oynayacak. Galatasaray'ımız Bayern oynayacak. Galatasaray. Hadi Galatasaray, sana güveniyorum. Beraberlik istiyoruz senden. Hadi bakalım. Madrid'de kazanabilen kim olacak? Sarı kart Semih. Jimenez sarı kart. Lemar sarı kart. Bu arada sarı kartlar havada uçuşuyor derken Rodgers oyuna soktum ve Asensio oyuna soktum. Semih kırmızı kart görme ihtimali olduğu için. Hadi bir gol. İşte bu Watkins ve üç puan bizim derken son dakika gol. Yapmayalım. doksanda yedi galiba, bakayım. Aynen doksan yedide yiyoruz. seksen yedide alıp doksan yedide yiyoruz. on dakika sonra gol geliyor. Galatasaray'ımız yenildi. Fener'imiz berabere kaldı. Fenerbahçe çıkamıyor ligden. Şampiyonlar Ligi'ne devam edemiyor ama Arsenal, Barcelona, Bayern, Manchester City, Bayer Leverkusen, Aston Villa, Borussia Dortmund, Monaco la devam ediyoruz. Inter, Real Madrid, A C Milan, Liverpool, Paris, Girona, Atalanta, Lille, Atletico Madrid, Galatasaray, Strasbourg, Feyenoord, Juventus, Sporting ve Benfica, e, P S G ve Shakhtar Donetsk devam edecek. Diğerleri ise kümeye düşmeyi garantilemişler. İstanbul Başakşehir istiyor. Başakşehir istiyor abi. Başakşehir sana onu veremem kardeşim. Bu arada ben Türk Ligi'ne bakmadım. Ona nasıl gidiyor Türkiye? Galatasaray lider. Beşiktaş yedinci sırada. Fener ikinci. Trabzon üç. İstanbul Başakşehir dört. Biz de burada altıncı sıradayız. Çok kötü ilerliyoruz. Crystal Palace. İntikam zamanı. Ha, geri çekilmiş bir şey değil. Şöyle maaşını bir arttıralım. dört yıllık sözleşme imzaladık Ollie Watkins'le. Kama, Kamada. Crystal Palace ilk maç yenilmiştik. Watkins'i güçlendireceğim.
Hadi yenelim. Yenmemiz lazım arkadaşlar. İlk maç yani kupada bizi elediler. sıfır sıfır ilk yarı, ikinci yarıya bakacağız. Ama ben bir Rodgers'ına sokayım. Watkins yer değiştirsinler. on şut, on iki şut falan çekildi şu an. on üç, on dört şut çektiler. Ve beraberlik. Crystal Palace beraberliği verdi. Enzo Fernandez altmış dokuz mu? Arkadaşlar o Bruno Fernandes ve Kayne. Şunu G S yazalım arkadaşlar. Galatasaray'dan bakacağım bir şey. Valla. Galatasaray. Arkadaşlar burada Alvaro Morata var. Milan'dan kiralık. Bir Osimhen var. Onu da Milan'dan kiralık. Almayacağım ya. Şuna bakacağım. Gaziantep'e yenilmiş ya. Aynen Gaziantep'e yenilmiş. Güzel. Arkadaşlar ikidir teklif getiriyorlar bu adama. Ben vermek istemedim sürece geliyor. Brentford. Hadi yenelim maçımızı ya. Hadi ya. Yensek de biraz. Maç istatistikleri değil sonuçlar arkadaşlar. Everton değil de şey Liverpool'un kaybetmesi lazım. Hadi. Rodgers'ını soktum oyuna. sekiz nokta üç oynamış dur. Evet bakalım arkadaşlar. sıfır sıfır. Yine sıfır sıfır, yine sıfır sıfır. Beraberlikler peşimizi kovalıyor.
Ben şu Şampiyonlar Ligi'ni çok merak ettim arkadaşlar. Kimlerle eşleşeceğiz? Yine Messi'nin için bir teklif geldi. Abi alamayacağınız adamlar için getirmeyin ya. Brighton. Yine Brighton. Yine Brighton ve yedinci sıradayız. Bu maçı kazanırsam Chelsea kaybetmesi gerekiyor ki ben Chelsea'nin yerini alayım. Chelsea maç oynamıyor. Yenmem lazım. Yenelim beyler. Yenelim. Hadi. Yenmemiz lazım. United'a beş attık. Geldik bunlara yenemiyoruz ya. Böyle devam ettiriyorum. Abi siz United'a beş atmadınız mı ya? Yok. sıfır sıfır yine. kırk yedi puan olduk. Şampiyonluk elden gitti arkadaşlar. Bir kere o gitti diye düşünüyorum yani. Ama almaya çalışacağım. Şu an sekizinci sırada. Chelsea de oynamadı. Abi Sporting yapmayın abi. Getirmeyin teklif ya. Adamı getirmeyin artık. Bırakın salın ya. Fulham. Abi yeter ya. Aynen kazandılar. Rashford aa, tırmandı, sakatlandı. Abi ne adammış ya. Ne diyorum, hala getiriyorlar Fulham. Abi hepsine bassam mı ya? Arkadaşlar az bekleyelim. Şöyle şunların hepsini bir kondisyonu yetmiş seksen yapalım. Anca oynatırız zaten. İngiltere zaten zor lig. Oyuncu transfer yapmam lazım. Satacağız oyuncular var. Aynen. Şu an full. Güçleri. Bakalım ne yapacaklar. Yenebileceğiz mi Fulham'ı?
Şöyle golleri de açıyorum. Tekrar izle kapattım. D N A katamamış. S S. Şöyle bakayım. Oynarsa oynar, oynayamazsa oynayamaz abi. Chelsea oynayacak. Fulham mı kullanıyor? Aynen Fulham kullanıyor. Keşke kullanmaz olsaydılar. Kullanmaz bir sıfır. Yeniliyoruz. Bu iş böyle. En sevmediğim şeylerden biri. Ve yenildik. Çok saçma. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Fulham. Yapacak çare yok. Yenildik. Ligi şu an dokuzda mı neyiz? sekizinci sıradayız hala. Ee, dediğim gibi yapacak çarem yok. Yenildik mi yenildik. Everton'la oynayacağız. Şampiyon Avrupa ön Konferans Ligi kurulu çekimi tamamlandı diyor. Bakalım. Bir tane Türk şeyi çıkmadı mı? Bir tane Türk çıkmadı. Yani şu lig aşamasından bir Türk çıkmadı mı? Ha, bu konferans ligi. Hı. Lig aşaması diyeceğim. Beşiktaş yirmi ikinci sırada bitirmiş. Başakşehir on yedi. Trabzon Trabzon'da yirmi üçüncü sırada bitirmiş ama elemelerde Beşiktaş Anderlecht'le oynamış. Malmö, Beş- Başakşehir Spor Braga. Braga ile oynamışlar. Ve United'le eşleşmiş Beşiktaş. Bakalım.
Benimle oyna.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzun sonuna geldik. Like ve beğenilerinizi beklerim.